Nelere dikkat edecek peki? Yani hemoroid olmaması için kişi nelere dikkat etmesi gerekiyor? Genetik değil ise eğer.
Evet, o da var, doğru diyorsunuz. Ailelerde, bazı ailelerin hepsinde var.
Evet. Genetik faktörler de var.
Şimdi var. Beslenme burada çok önemli. Sizin hep vurguladığınız gibi. Amaç yumuşak büyük abdeste çıkmak, düzenli, çok uzun tuvalette kalmamak. Onun için zeytinyağlı gıdalarla, lifli gıdalarla beslenmesi lazım. Ki bizim bu Akdeniz usulü beslenmemizde hep var salata falan böyle işte zeytin, zeytinyağı bol şekilde.
Evet.
Su tüketmek lazım. Çünkü büyük abdestin yumuşak tutulması için selüloz alması lazım insanın. O da böyle lifli gıdalarda var. Yani işte roka, semizotu, kıvırcık falan gibi.
Evet.
Ya da işte enginar, kereviz falan. Acı, baharatlı, turşu, ekşi çok tüketmemek lazım. Şimdi bizim güney bölgeleri falan, Orta Anadolu, Güney Anadolu'da böyle seviliyor bu.
Evet.
Yani acı, evet, diyet alışkanlığında var.
Acı çok tercih ediliyor.
Sonuçta acı, ağızda da acı tadı yapıyor. Biliyorsunuz makat bölgesinde de tat duyusu vardır. Orada da benzer bir yanmaya neden oluyor.
Evet.
Onun için çok acı yememek lazım. Lifli gıdalarla beslenmek lazım. Kepekli ekmek önemli. Şey diyecektim, şarap, bira gibi mayalı içkiler. Bunlar da hemoroidleri azdırır örneğin. Zaten alkol ve vazodilatif etkisiyle de hemoroide olumsuz etkileri vardır. Ve yürüyüşler. Bir de tuvalette çok uzun kalmamak. Bir de kadınların maalesef şanssızlığı hamilelik hemoroidi tetikliyor. Yani hamilenin ileri evrelerinde, şimdi makatı düşünün, buradan çıkan toplar damarlar sırttan yukarıya kalbe doğru gidiyor.
Evet.
Burada gebe kadın, büyük bir uterus var, rahim var. O sırtta bastığı zaman buradan giden damarları bloke ediyor. Yani genişlemesine neden oluyor bu sefer. Birçoğu da zaten işte hamilelikte ya da zor doğumlarda uzun dönem ıkınmayla falan hemoroid hastalığı böyle olur.
Peki, evet, kadınlar için.
Kadınlar için yani.